Hep beraber Minecraft oynuyoruz. İzleyin şimdi. Oh. Resimler de var. <laughs> Kayıtlara. Hmm. Şöyle arkadaşlar, param var bu kadar. Her param bak. Sen yine şunları hı. Şuraya koyalım arkadaşlar. Hı. Şöyle bak. Oh oh. Birisi ölmüş. Arkadaşlar, herkes ölmüş. Ama bunu mesela içinde yaşayan kişiler. <laughs> Gül. Adam. Arkadaşlar bu bölüm en sağlam kılarım. Kırım. Kıracağım. Hadi çıkacağım. Koyacağım. Hui. Kay, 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 kay. Arkadaşlar, nefes alamayalım. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olanları hepinizi çok çok seveceğim. Hadi bay bay.